Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet ettiğine göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardı. Başka bir gölgenin bulunmadığı kıyamet gününde Allahu Teala Hazretleri yedi insanı arşın gölgesinde barındıracaktır. Bunlardan biri adil devlet başkanı. İkincisi Rabbine kulluk ederek temiz bir hayat içinde serpilip büyüyen genç. Üçüncüsü ise kalbi mescitlere bağlı Müslüman. Dördüncüsü birbirlerini Allah için sevip buluşmaları da ayrılmaları da Allah için olan iki insan. Beşincisi güzel ve mevki sahibi bir kadının beraber olma isteğine ben Allah'tan korkarım diye yaklaşmayan yiğit. Altıncısı sağ elinin verdiğini sol elinin bilemeyeceği kadar gizli sadaka veren kimse. Yedincisi ise tenhada Allah'ı anıp gözyaşı döken kişi.